Bugün yine size harika bir konudan bahsedeceğim. Retorik. Eski ismiyle belagat. Size yıllardır anlatmaktan çok keyif aldığım, benim çok faydalandığım, sizlerin de çok faydalanmasını istediğim bir konudan bahsetmek istiyorum. Retorik. Retorik. Belki hayatınızda ilk defa, hocam ben bunu ilk defa duydum bile diyor olabilirsiniz. Eğer öyleyse ve size bir şeyler katacaksa dünyanın en mutlu insanı olduğumu şimdiden bilmelisiniz. Peki nedir retorik derseniz biraz bundan bahsedeceğim. Eski ismi belagat. Ben eski ismini birazcık daha fazla seviyorum. Özellikle e, diplomasi dediğimizde belagat bilgisi oldukça önemlidir. Bir mesela avukatın belagat yeteneği oldukça önemlidir. Bir siyasetçinin, bir liderin, bir iş insanının bir duruşu olan, hani hep executive presence, executive presence diye bahsediyorum ya, duruşu olan bir bireyin aslında belagati son derece önemlidir. O yüzden de retorik ve belagat dediğimiz şey ikna edici bir şekilde konuşma, etkileyici bir şekilde sunum yapabilme ve hitap demektir. Hitabet demektir aslına bakarsanız. Retorik dediğimizde aklımıza tek bir isim gelir. İşin en başlangıcı Aristo. Hatta eğitimlerimde genellikle bahsederim. Aristo'nun oldukça hepinizin bildiği bir öğrencisi var. Büyük İskender. Onu büyük yapan şeylerden birisi de aslında ulaştığı o sınırların ötesinde iyi bir hitabet yeteneğinin olması, insanları etkilemesi, insanları ikna etmesi de oldukça güçlü özelliklerinden. Tabii çok şanslıymış Aristo, onun hocası olmuş. Ama siz de tabii ki Aristo sonrasında ya da İskender sonrasında ondan etkilenen birçok liderde olduğu gibi siz de retorikle, belagatle yani kendinizi daha iyi etkileyici sunumlar yapar hale, daha iyi hitap eder hale, daha ikna edici konuşur hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi bu eğitimle geliştirilebilen bir özellik. En önemli tarafı bu. O yüzden de bu alanı seviyorum. Niçin derseniz çünkü eskiden kendi tarafımda da baktığımızda oldukça utangaç bir çocuğun şu anda sizin karşınızda bu sunumları yapıyor olması da ya da yüzlerce, onlarca, binlerce kişiye seminerlerde, konferanslarda konuşuyor olması da aslında bu alanı çalışmasıyla ilgili.
O yüzden de utangaçım hocam bunu nasıl başaracağım derseniz aslında bir matematiği var. Gelin size biraz da matematiğinden bahsedeyim. Çünkü aslında çok basit bir üçlemeden bahsedeceğiz sevgili arkadaşlarım. İkna edici konuşmalar için, hitabet yeteneğinizin daha iyi güçlenebilmesi için, daha etkili sunumlar yapabilmek için işte bu üç madde yeterli. Üç yolumuz var. Bir, ikna etmek için bilgi, akıl ve mantığınızı kullanın. İki, duygularınızı kullanın. Ve üç, itibarınızı ve karakterinizi ortaya koyun. Eğer bu üçleme varsa retorikle karşı karşıyasınız. Ve retorik dediğimiz aslında ikna etmek dediğimiz şey aslında duruşunuz, etosu, ne söylediğiniz logosu ve nasıl söylediğiniz patosu oluşturuyor. Yani retoriğin üçlemesi etos, patos ve logos. Eğer bu üçleme varsa retorik üçgenindesiniz demektir. İyi bir konuşma ve iyi bir konuşmacının bu üçlemesi vardır ve dengelidir. Şu anda birçok lider görüyoruz, birçok konuşmacı görüyoruz. Hedef kitle tabii ki burada çok çok önemli. O yüzden bir mühendisseniz de etos, patos, logos önemli. Bir motivasyon tarafında konuşan bir yöneticiyseniz, liderseniz de etos, patos, logos çok çok önemli. Eğer bir teknik adamsanız, bir futbol takımının teknik direktörüyseniz etos, patos, logos çok çok önemli. Bir siyasi liderseniz, bir liderseniz etos, patos, logos çok çok önemli ve bunları hangi oranlarda kullandığınız da kendi içinde önemlidir. Her birisinin kendi içinde ayrı ayrı dengeleri vardır. Bu yüzden her birisini ayrı ayrı çalışmak gerekir. Bir iş insanının etos, patos, logosuyla bir mühendisin etos, patos, logosu ya da bir teknik adamın etos, patos, logosu ya da bir siyasetçinin etos, patos, logos üçlemesi birbirinden farklı olabilir ama her birisi kendi içinde dengelidir. Sizler de etkili sunum, hitabet, topluluk önü konuşma tarafında daha kendinden emin, daha kararlı, daha güvenli, daha cesur sunumlar yapmak istiyorsanız tavsiyem retoriği çalışmanız olacaktır. Hayata hitabet yeteneğinizle, topluluk önü konuşma ve ikna ediciliğinizle stilinizi ve ışığınızı yansıtın.